Maç başlamadan ben Antep baklavasını yiyeyim.
Kevin Rodriguez.
Sonra da inşallah maç sonunda baklavanın tadı güzel gelir. Haydi Fenerbahçe. Güzel bir orta Kerem. En-Nesyri artık iyi bir kafa vurman lazım artık. Zamanı geldi.
Kerem yaptı ortasını kale sahası içine doğru. Karambol devam etti.
Gol! Gol! Gol!
Fenerbahçe maça golle başladı.
Gol!
Golcüsüyle başladı.
Gol!
Yusuf En-Nesyri Gaziantep'te Fenerbahçe bir sıfır önde.
Gol! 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 Neyle başladık?
Kerem'in ortası ceza sahasına, savunma uzaklaştıramadı.
Antep baklavasıyla. O zaman bir tane daha.
Yusuf En-Nesyri golcü iş başında Gaziantep.
Bir tane.
İşte Gaziantep'te Fenerbahçe taraftarı. Kerem geldi topun üzerine.
Böyle.
Yaptı ortasını ceza sahasına. Savunma uzaklaştıramadı. İşte Yusuf En-Nesyri golü adeta böyle bekledi.
Ne dedim? Kerem orta, En-Nesyri kafa dedim.
Böyle gönderdi. Yusuf En-Nesyri.
Ama En-Nesyri ayağıyla vurdu.
Gaziantep'te ilk gol Fenerbahçe'den.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Antep'e çat çat çat. Böyle işte be.
Fenerbahçe tribünlerini ayağa kaldıran gol maçın hemen başında geldi.
Baklava enerji verdi, enerji.
Asensio.
Hadi oğlum.
En-Nesyri.
Hadi oğlum.
En-Nesyri pası. Savunma.
Çak.
En-Nesyri uzaktan vurdu.
Direkt.
Döndü. Yusuf En-Nesyri.
En-Nesyri atacak yavrum. Direkten döndü. Atacak En-Nesyri ikinci.
Archie Brown.
İkinci geliyor, ikinci.
İkinci gole yaklaştı Fenerbahçe.
Geliyor. Hadi oğlum. Hadi iki geliyor.
Asensio.
Gol. Gol.
Yusuf En-Nesyri.
Gol En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri.
Adama böyle koyarlar. Böyle koyarlar. Böyle koyarlar.
İkiyi çıkaran golü
Böyle koyarlar.
Yusuf En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri. İki tane. Ne yapıyoruz? Çat çat çat.
Yusuf
Baklavaya devam. O zaman bir baklava daha. Bir tane daha.
yirmi iki Yusuf En-Nesyri.
Hmm.
Dört golü geldiğinde gol sayısı
Baklava iyi geldi, baklava. Enerji iyi.
İşte Asensio aldı Abdeli adeta.
Adama böyle koyarlar işte.
Yusuf En-Nesyri bu ikramı
Şu anda kimlerin morali bozuk? Kimlerin morali bozuk? Kimlerin?
Fenerbahçeli taraftarlar ayakta.
Antep yener diyordunuz değil mi?
Yusuf
Siz siz size diyor. Ya dakika yirmi iki Fenerbahçe iki sıfır önde. Yani iki baklava. Çat çat. Adama böyle kitlerler. Helal lan Fenerbahçe.
sıfır, Fenerbahçe iki.
En-Nesyri'nin direkten döndü ama helal olsun. Şimdi attı. Geliyor geliyor. Fenerbahçe geliyor. Fenerbahçe adamı ne yapar? Çat çat.
Kevin Rodriguez. Gaziantep Futbol Kulübü sıfır.
Fenerbahçe iki, ilk yarının skoru.
Antep'in hamamları çat çat.
Yusuf En-Nesyri beş ve yirmi ikinci dakikalarda attığı golle
Antep'in hamamları çat çat. iki sıfır. Ne yapıyoruz? Çat çat çat.
ilk yarının skorunu tayin eden
Evet, ikinci yarı başladı. Haydi Fenerbahçe. İlk yarı iki sıfır Fenerbahçe önde bitirdi.
Edson Alvarez. En-Nesyri orta geldi kale sahası içine doğru.
Oğuz Aydın orta kafa gol.
Savunma uzaklaştırdı yine.
Gol.
Talisca'nın vuruşu. Kaleciden dönen top. İkinci hamle. Üst yakın mesafe.
Anan avradını.
Atak devam ediyor.
Lan bu da kaçar mı be?
Oosterwolde'nin vuruşu. Top direkten geri geldi. Önce kaleci Burak kurtardı. Sonrasında Oosterwolde'nin vuruşu direkten döndü. Bu maçta ikinci kez direğe takıldı Fenerbahçe.
Vay anan avradını. Üç geliyor oğlum, üç.
Fred serbest vuruş.
Üç geliyor, üç.
Elle temas belirledi Atilla Karaoğlan.
Üç geliyor. Direkten bu ikinci dönüşümüz.
İlk yarıda Yusuf En-Nesyri'nin vuruşu direkten dönmüştü. İkinci yarıda Oosterwolde'nin bakın zor pozisyonda vuruşu direkten geri geldi.
Şuna lan direkten döndü lan. Vay anan avradını. Geliyor geliyor. Üç geliyor. Üç geliyor, üç.
İşte o farklı farklı açılardan ekranlarınızda.
Talisca vurdu, kaleci kurtardı.
Talisca, Burak, Oosterwolde ve direkt.
Dönen topa direkt Oosterwolde. Oosterwolde o direkten döner mi?
Takımda Milan Skriniar. Pozisyon içindeki isim.
O döner mi direkten o?
Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Ah ah ah. Hadi oğlum hadi Talisca.
Talisca.
Çakıyor mu içeriye?
Topun başına geçti ceza sahası ön çizgisiyle yan çizgisinin birleştiği noktanın bir metre dışı.
Talisca çakıyor mu?
seksen birinci dakika.
Talisca çakıyor mu? Talisca atar, keyfin kaçar.
Talisca geliyor. Talisca, Talisca, Talisca!
Gol! Ne dedim lan, ne dedim?
Bir gol, harika bir gol.
Talisca, Talisca, Talisca!
Üç attı. Anderson Talisca.
Adamın dibi dibi. Adamın dibi.
seksen birinci dakika.
Talisca atar, keyfin kaçar.
Gaziantep bir, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Fenerbahçe üç.
Fenerli Levo ne diyor? Çat çat çat.
Anderson Talisca.
Talisca! Talisca, Talisca.
İşte hızla gelişen Fenerbahçe atağı.
Antep'in hamamları sallanır külhanları.
Burada Rodriguez'in elle teması.
Ray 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 ray.
Serbest vuruşu verdi. Maçın hakemi Anderson Talisca topun başına geçti ve
Ray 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 ray. Çık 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 çık.
sol ayağıyla direğin dibine böyle gönderdi.
Adamın dibi dibi dibi.
üç sıfır.
Adama böyle kilitlerler.
Fenerbahçe'yi rahatlatan gol.
Kendi nasıl rahatlattı? Üç tane. Bir, iki, üç. O zaman bir baklava daha. O zaman bir baklava daha. Antep'in baklavası.
Ndiaye
Sarı veriyor, sarı veriyor.
dış kanada kalmıştı.
Kırmızıyı yapamadı.
Atak avantajı bıraktı Fenerbahçe atağında ama Talisca ısrarla Sağlık ekibini istedi. Arkadaşları ilk anda görmedi. Oyun devam etti.
Sonunda
Sonrasında diğer arkadaşlarının
Antep on kişi, Fener üç sıfır.
Talisca'nın tedavisi yapıldı. Ayağa kalktı Talisca.
Lan hakem yok ya. bir veriyor, iki veriyor, üç veriyor, dört veriyor. Sarı verdikçe veriyor. Sarı verdikçe veriyor. Yani ille Fener'den kırmızı kart atacaktı.
Rodriguez'e.
Oğlum maç bitti daha.
Çıktı.
Antep'e de vermeye gerek yok daha sarıyı. Gerek yok.
seksen yedinci dakika.
Hoca korkusundan sarı kartlı adamları çıkardı hep. Vallahi bak sarı kartlı adamları çıkardı. Bu hakem kırmızıyı verecek bize diye.
Semedo.
Çıkarıyor bir de sarıyı veriyor. Göstermek yani ayağım çok ağrıyor deyince. Var çağırmasa kırmızıyı da vermeyecek ha. Ya o kadar sarıyı verdin Fener'e. Sarı üç, sarı dört, sarı beş gittin.
İsmail.
Kırmızı kart vermek istedin. Olmadı değil mi? Hoca çıkardı hepsini sahadan.
Sebastian Szymański.
Beşiktaş maçına dedi biz on kişi kalmayacağız. Şey, kırmızı kart cezalı olmayacağız dedi. Hepsini dışarı aldı.
Oosterwolde.
Ama hala sarı veriyor.
Milan Skriniar.
Sonunda Antep kaldı on kişi. Tamam şimdi rahatla. Şimdi rahatla.
Fred.
Şimdi rahatla anasını satayım. üç sıfır öndesin. Antep on kişi. Antep'in hamamları, Antep'in hamamları, Antep'in hamamları. Fenerbahçe böyle terletir adamı.
Semedo, Talisca.
Hadi dört mü geliyor?
Szymański.
dört mü geliyor?
Semedo, Talisca.
Talisca dört mü geliyor?
Talisca, Talisca yayın üzerinde. Talisca.
Talisca! Talisca, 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 Talisca. Adamı da böyle.
Anderson, Talisca.
Talisca, Talisca, Talisca.
Oyuna sonradan sahası dışından nefis
Bu hep hakeme gelsin. Hep Antep yenilir diyenlere gelsin. Adama böyle kitlerler. Antep'in hamamları, Antep'in hamamları, Antep'in hamamları. Ray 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 ray. Oh oh oh.
Vurdu. Talisca.
Adamın dibisin lan. Adamın dibisin lan.
Çok sert kullanabilen nadir oyunculardan biri Talisca. Çok sert vurdu.
Dört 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 dört.
Ray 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 ray.
Risorescu.
Baklava istiyorsunuz mu? Antep baklavası. Bugün çok yedim ama ha. Şşş. bir, iki, üç, dört. Kaç tane? dört tane. Adama böyle kitlerler işte.
Kevin Rodriguez.
Neymiş? Gaziantep yenermiş.
Yardımcı hakem yukarıdan sarı kart gördü.
Fenerbahçe ne yapar adamı? Çat çat çat. Fenerbahçe ne yapar adamı?
İşte ikinci pozisyon ekranlarınıza geldi.
Fenerbahçe ne yapar adamı?
İsmail.
O Fenerbahçe ne yapar adamı?
Szymanski maçın rakibine çarptı.
Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe çat çat yapar adamı.
İsmail. İleriye doğru atmak istedi.
Fenerbahçe çat çat yapar adamı. O Fenerbahçe çat çat yapar adamı.
Top oyun alanının dışında.
Vay lan, ne üzülürüz değil mi cimbomlar?
Emre deplasman tribünü. İşte Gaziantep'te Fenerbahçe taraftarı. Sonu geçmesi beklenen maç öncesinde mücadelede Fenerbahçe dört sıfır önde.
Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı?
Gaziantep hata. Ceza sahası içinde. Yusuf Kabadayı kurtaramadı Milan Skriniar.
Vay yavrum vay. İki En-Nesyri, iki Talisca. Lay ra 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 ram dan da ri na nam ran da ran na ri na ri na ray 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 lay la lay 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 la la ray lay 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 la lay la lay la la lay. Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? O Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? O Fenerbahçe ne yapar adamı? Lay lay lay. Fenerbahçe ne yapar adamı? O Fenerbahçe ne yapar adamı? Ray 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 ray. Lay ray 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 ray. Fenerbahçe ne yapar adamı? Bam bam bam. Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? O Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? Oy oy oy. Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe ne yapar adamı? O Fenerbahçe ne yapar adamı? Fenerbahçe dört sıfır yendi Gaziantep'i. Ne yapıyoruz? Çat çat çat. Adama böyle kitlerler işte. Ya sırada kim var? Beşiktaş.